Merhaba Yavuz, ne haber?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Yorgunuz biraz, uğraştık durduk bugün işte.
Yorgunsun ama bizim konumuz biraz daha yoracak seni. Dinleyiciler için vereceğim bir bilgi var. Biz bu bölümü daha önce de çektik. Bu çektiğimiz bölüm belli varlıklar tarafından ne diyelim, saldırıya uğradı mı diyelim?
Sabote edildi, evet, ona şahidiz.
Sabote edildi, evet ki doğru kelime o.
Evet.
Sabote edildi.
Şahitsin değil mi?
O yüzden ikinciyi çekiyoruz.
Şahitsin yani. Evet.
Belki üçüncüyü çekeceğiz.
Evet.
Bilmiyoruz yani.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Konumuz şu. Aslında bu yola çıkarkenki amacımız bir yerde bu videonun da ve ismimizin de kaynağı olan Anunnakiler. Biz bu avlamaya çıktığımız Anunnakileri bir tanıyalım istiyoruz. Kimdir bu Anunnakiler ve nasıl avlayacağız biz bunları?
Evet. Evet, Anunnakiler. Önce 200 milyon yıl önceye gideceğiz. Yani normalde tabii tarih kitaplarında en çok 2000'e, 3000'e, 5000'e gidebiliyorsun. Nuh'un seline bile gidemiyorsun. Ama biz 200 milyon yıl önceye gidelim. 200 milyon yıl önce ilk dünyayı kim keşfediyor? Reptilyanlar keşfediyor. Alfa Drakonyanlar keşfediyor. Geliyorlar, dünyayı böyle yaşanır hale getiriyorlar. Hem coğrafyasını, iklimini hem de atmosferini yaşanır hale getiriyorlar. Kendi yaşam formlarını ekiyorlar. O yaşam formları sonra dinozorlar, işte sürüngenler vesaire olduktan sonra Patal denilen ırk 65 milyon yıl önce gelip bu dinozorlar biraz kenara çekilin diyorlar ve insanları buraya ekiyorlar. O sırada tabii normal dünyanın primat ırkı var. Neandertal olabilir, Homo erectus erectus vesaire vesaire olabilir. İnsanlar önceki bir DNA'sı daha düşük. Orangutan, insan, şempanze arası mı derler nedir? O tarz bir ırk var. Ve geliyorlar 11 tane yabancı uzaylı ırkının DNA'sıyla bu primatları karıştırıyorlar. Karıştırdıktan sonra normal bizim bugünkü Yeti dediğimiz insan oluşuyor. Yani bugün Yeti diyemiyoruz tabii. Amerika'da bu çok fazla şey vardır. İşte Yeti avına çıkmış insanlar vardı. Yeti'yi fotoğrafladım. Gördüm diyorum size inanmıyor musunuz? Ben deli değilim diyen insanlar var. Hani bu Yeti nedir? Her tarafı baştan aşağı kıllı, yüzü böyle her yeri kıllı. Tam orangutan değil, tam insan değil. Normal yürüyüşü falan insan gibi. Ama işte kıllar itibariyle çok da insan olduğuna, çok da tipini sıfatından insan olduğuna ikna olmayacağın bir tür. Sasquatch da denilebiliyor.
Body shaming yapma lütfen.
Body shaming yapacağım. Bugün onlar bulunmuyorlar. Çok böyle kıllı mıllı bir tür. Yani ben sevmiyorum kardeşim. Ben kıllı insan sevmiyorum. Bu kıllı insandan bugüne gelebildik yani.
Aa. <laughs> Aa, neden?
Ben her yeri kıllı olmasın. Sakal tamam. Ama yani yüzün falan her yerin, alnın falan her yerinde kıl falan böyle. Yani onlar şu anda yok. Yeti olarak işte efsanelere karışmışlar. Patal tabii ki böyle bir ırk yarattı. Aslında Anunnakiler karışmasaydı biz bugün öyle olacaktık. Ama Allah'tan Anunnakiler karıştı ki bugün böyle bir türdeyiz.
Anunnakiler sana çok karışmamış gibi ama ya. Ne diyorsun?
Aga her yer kıl, her yer kıl. Ben onların yanında manken gibi kalırım. Ben onların arasına girdiğin zaman yani onların kraliyet ailesi olursun yani o kadar kıllılar. Ve bu tür patallar bunu ekiyorlar. Neye karşı ekiyorlar? İşte dinozorlar 65 milyon yıl önce dinozorlar varken patallar gelip bu insanı ekiyorlar. 11 tane yabancı uzaylının ırkını ekerekten bu Yeti denilen ırk oluşuyor.
Reptilyanlara sorsan insanlar bu dünyada istilacı. Önce biz geldik, biz ektik. Siz bizden 135 milyon yıl sonra geldiniz. Siz burada istilacısınız diyorlar ama Patallar dinlememiş, bizi ekmişler. Sonra ne oluyor? Patallar 3-4 kere falan DNA ile alakalı bir takım düzenlemeler falan yapıyorlar. Milattan önce 372 bin yılı da son düzenlemeyi yapıyorlar. Sonra Himalaya dağlarının altına çekiyorlar. Bir de Jüpiter'in Ganymede uydusunun bir üsse çekiliyorlar. Neye? Bizim evrimi gözlemlemeye. Sonra Anunnakiler bunlara çekildiğini gördüğü anda belli ki hemen geliyorlar altın almaya. Neden altın alıyorlar? Cygnus yıldız sisteminde bu Anunnakiler. Cygnus yıldız sistemindeki gezegenlerindeki atmosferleri mahvolmuş. Artık ozonu mu delinmiş ne olmuş bilmiyoruz ama atmosferleri sıkıntı. Belli bir zaman içerisinde o gezegen yaşanılabilir halde olmaktan çıkacak. Çözüm ne? Altın. Altını gaz haline getirip atmosfere yayıp ozonunu ya da işte o atmosferini tamir edecekler. Dünyaya kendi işçilerini de getiriyorlar. Nefilim denilen işçileri getiriyorlar. Tabi Nefilimler altın madenlerinden altınları çıkarıyorlar ama bir yerden sonra isyan ediyorlar. Başlarız diyorlar, biz böyle bir şey yapmayacağız. Ayaklanıyorlar. Biz bu altını çıkarmıyoruz diyorlar. Adamlar gezegenlerinden çok uzaktalar. Ne yapacağız? Bu isyan çıktı, bu isyanı bastırma imkanı yok. Ne yapıyorlar? Bakıyorlar insanlar. Allahsız, dinsiz, kültürsüz bir şekilde böyle gezen yetiler var. DNA'larında çok yüksek potansiyel olduğunu görüyorlar. Ve diyorlar ki biz bunların DNA'larını değiştirelim. Bunları madenlerde işçi olarak çalıştıralım. Ama Pleiadianlar diyor ki bunlar insan DNA'sını değiştirmeden önce tabii ki biraz tereddüt içerisindeler. Ya doğru bir şey mi yapıyoruz? Bu insan DNA'sını değiştirmek doğru bir şey mi? Böyle çok uzun süren toplantılar yapıyorlarmış bunlar kendi aralarında. O kadar da böyle direkt böyle insanı gördük pat DNA'sını değiştirelim değil. Hani ufak bir vicdan kırıntısı var gibi. Diyorlar ki işte değiştirelim değiştirmeyelim mi? Tanrı bizim bunu değiştirmemizi ister miydi? Tartışma konusu bu. Çok uzun süre tartışıyorlarmış ve en son demişler ki evet Tanrı bizim bu insanların DNA'sını değiştirip onlara madenlerde köle olarak çalıştırmamızı evet desteklerdi diye kararı varıyorlar ve insan DNA'sını alıyorlar. Şimdi bir de Anunnakilerin kim olduğunu bir tanıyalım. Anunnakilerin o zamanlarda galaksinin en güçlü ırklarından biri. Neden en güçlü ırkı? Bu galaksideki en güçlü ırkı. Çünkü Orion yıldız kapısına sahip. Orion yıldız kapısı zamanda yolculuk yapmanı sağlayan, yani zamandaki olayları bir raddeye kadar değiştirebilmeni sağlayan, bir olay yaptığın zaman geçmişteki yansımasını ya da şimdiki bir olayın geçmişte hangi sebeple oluştuğunu anlamanı sağlayacak bir yıldız geçidi. Ve nispeten zamanda yani paralel evrenler arası geçiş yapabiliyorsun. Ve buna sahip olan tabii ki galakside çok güçlü olabiliyor. İlk sahibi de Anunnakiler. Orion ismi de Anunnaki'de Oru Uru Anna. Yani Uru usta demek, Anna işte ışık kapısı. Işık kapısı ustaları. Orion bu. Anunnaki'deki zaten Anunnakilerin başı Anu'nun bir ismi de Ur'dur. Bu zaten Sümer kayıtlarında da var. Ur zaten usta demek. Uru Anna da işte yıldız kapısının ustası. Burayı ele geçirebildikleri için çok aşırı derecede güçlüler. Güçlü oldukları için rahat rahat sömürebiliyorlar. Şimdi geri dönüyoruz. Dünyaya geldi. Anu geliyor. Anu'nun iki tane çocuğu var. Bu çok bilinir zaten. Mitolojilerde de çok yansıması vardır. Enki, Enlil. Enki ile Enlil üvey kardeşler, birbirleriyle geçinemiyorlar. Kimisi de Adem'in çocuğu işte Habil, Kabil hikayesini bu ikisinin geçinememesinin yansıması olduğunu düşünürler. Bilemiyoruz. Ama Enki bilim adamı, Enlil asker. Yani Anunnakilerin Askeri fraksiyonunu Enlil yönetiyor. Bilim adamlarını da Enki yönetiyor. Şimdi insan DNA'sını değiştirirken Enki geliyor. İnsan DNA'sına bakıyor. İnanılmaz bir potansiyel var. Enlil istiyor ki bu insanların DNA'sını sadece değiştirelim. Sadece vücutları değişsin, köle gibi çalışsınlar. Enki biraz daha farklı düşünüyor. Enki şöyle diyor. Bunların sadece biyolojilerini değiştirmeyelim. Bunların zihinsel DNA'ların eterik frekanslarını da değiştirelim. Eğer bir DNA'nın eterik frekansını değiştirmezsen sadece vücut değişir, kaslı insanlar oluşur, orada çalışır. Ama eterik frekansını da değiştirirsen bu sefer bilinci çok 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 yüksek bir varlık haline gelebilir. Enki orada sadece vücudu değil de bu insanın eterik DNA'sını da değiştirelim. Çünkü çok büyük potansiyeli var. Büyük projeyi öğrendiği zaman Enki bu projeye aslında bir nevi pozitif bir katkı yapmak istiyor. Biraz da gizli bir şekilde. Peki Enki kendi DNA'sından katıyor. Böylece insanlığa ilk Anunnaki DNA'sı karışmış oluyor. Enki'nin DNA'sı. İlk insan çıkıyor. Peki bu ilk insanın, ilk Anunnaki karışmış insanın ismi ne olsa beğenirsin?
Ne olsa beğenirim. İbrahim.
Biliyorsun. Bir tane daha. İbrahim çok geç. İbrahim çok genç. Çok modern bir insan İbrahim.
Yunus.
Yunus da değil. Yavuz da değil.
O zaman Anıl.
Anu değil. Babasının ismini mi verecek bu gelenek gibi? <laughs> Dedesinin ismini vermeler gibi.
Anıl Junior.
Adem. Adamu.
Adem.
Yes. Adamu. İlk Anunnaki insan kırması insanın adı Adamu. Sonra Enki tekrardan bir kadın. Kendi eşinin, kendi herhalde bir partner. Artık onlarda nasıl bir evlilik, medeni hiyerarşi var bilmiyoruz ama bir Anunnaki kadının da tekrar DNA'sını koyuyor. O kadının adı da Lilith. Ama o yaşayamıyor. O kadın DNA'sı tutmuyor. Sonrasındaki de belki Eve'dir, bilemiyoruz ama ilk insanın ismi Adamu. Peki ikinci bir soru, bakalım bunu bilecek misin? DNA işleminin gerçekleştiği laboratuvarın Anunnaki'deki adı ne olabilir? Bunu bilirsen helal.
Anunnaki tarafındaki adı mı diyorsun? Sera.
Serap.
Sera olabilir.
Yok, Sera değil. Başka ne olabilir? Allah bunu bilirsen bu Kanal İstanbul.
Başka ne olabilir? Kanal İstanbul.
Evet, Kanal İstanbul <laughs> doğru. Eden. Eden. Yani İncil'deki Adem ve Havva'nın kovulduğu bahçenin adı Eden. Kur'an'da belki Adn cennetleri diye bir tabir var. Online olabilir. Çok yüksek ihtimal aynı ADN cennetleri ama Eden. Yani uzaylı biyosferinin adı bu Adem'le Havva'yı bilmiyoruz ama Adem'in Anunnaki insan kırması olarak ilk üretildiği laboratuvarın adı. Anunnakiler'de Eden. Neyse, burada çok inançları çok kurcalamayalım ama ilk insan Adem olarak isimleniyor. Bunu yapıldığı sözde laboratuvarda Eden. Peki Enlil burada biz Anunnaki avcısı derken aslında avlamaya çalıştığımız Enlil soyu. Enki soyu o kadar sıkıntı değil. Allah için yani Enki'nin hakkını verelim. Enki burada aslında insan DNA'sının bir üst versiyona çıkmasını sağlıyor. Bu şekilde. Evet, patallar bir şey ekiyor. Bir de Anunnaki DNA'sı karıştırması sayesinde insan biraz daha hani o yeti kıllarından kurtuluyor yani. En azından kıllarından kurtuluyor. Enki sayesinde.
Ama Enlil'in amacı neydi? Sadece DNA'nın eterik frekansını yükseltmeden, bilinci yükseltmeden normal köle olsun. Enki'nin yaptığı şey ise normal, eğer Enlil'in yaptığı şey olsaydı, sadece beden yükseltilmiş olsaydı o insan bedenine gelen ruhlar dünya üzerindeki ilkel ruhlar olacaktı. Enki'nin yaptığı güncellemeyle insanın bedenine daha üst düzey ruhlar gelebiliyor. Daha galaksiler arası ruhlar gelebiliyor. Onun için evet, Enki'nin yaptığı orada iyi denir kötü denir bilemiyoruz. Altın almaya gelmişler, sömürmeye gelmişler ama orada Enki'nin hakkını vermek lazım. Bunu buraya koyuyoruz.
Bu bizim şu an insan dediğimiz şey aslında bir yerde Anunnaki projesi mi diyoruz?
Anunnakilerin Patal projesine karışmış hali. Yani Anunnakiler böyle olacağını bilmiyorum.
Patal projesi demiştik zaten insanlığa.
Evet.
Daha sonra yani bir üst sürüme geçtik yani Anunnakilerle.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Üst sürüm, bence üst sürüm bir kere <laughs> kıllardan kurtuluyor. İki, ekstra tabii ki özellikler geliyor. Ekstra özellikler geliyor çünkü Anunnakilerin de şeyleri, DNA'ları evet. Çok sağlam DNA'ları var. Çok sağlam DNA'ları var. Zaten Orion Yıldız Kapısı'nı ilk ele geçirebilen bir ırk olmak da kolay bir şey değil. Evet, bu da bir katkı sağlıyor. Ama Patallılar neden Anunnaki ırkının DNA'sını ekmediler? Yani onların belli bir dengesi var belli ki. Normal primat ırka 11 tane DNA ekiliyor. Yeti oluşuyor. Anunnakiler de gelip bu 13. DNA katmanını atıyor. Evet. Günümüzdeki çok önemli bir kısmı Anunnaki geni. Ancak buradan sonra tabii dediğim gibi ikiye ayrılıyor. Bir Enlil'in fraksiyonu, iki Enki'nin fraksiyonu. Enlil'de askeri fraksiyon olduğu için, orduya sahip olduğu için Enki'nin bu projesini anlıyor ve insanın DNA'sını tekrardan deaktive ediyor. Yani o aktivasyonu bozuyor. Tamamen onu çekip kopartamıyor. Yani Enki çünkü biraz daha usta bir bilim adamı. Ama o DNA'nın yapısını bozuyor. Hala potansiyel DNA'mızda kayıtlı. Sesle, ses frekansı kullanılaraktan aktive olabileceği söyleniyor. Ama Enki'nin proje suya düşüyor. Sonra ne oluyor aslında? Enki ile Enlil arasında dünyada böyle bir veliaht kavgaları falan oluyor. Yani biz burada bu iki kardeşin aslında kavgaları arasındaki fillerin kavgasındaki işte fareler olup uzun zamanlar bu zamana kadar gelmişiz. Ama tabii sadece Anunnakiler değil. Anunnakilerden sonra bir 10 tane daha ırk kendi DNA'sını insanlara geçiriyor. İşte Pleiadian'lardan var, Ahil gezegeninden var, Sirius'tan var, Insectoid var, Böceksi mesela uzaylı. Böceksi yapıdaki bir uzaylının da genini alıyor insan. Reptilyan genini de alıyor. İnanılmaz bir çeşitlilik var. Yani son güncel hali 24 tane, 24 tane farklı uzaylı ırkı. Bunun 11 tanesi patal ekiyor. Geriye kalan işte kaç? 12 tanesi, bir tanesi bizdeki normal primat. 11 tane pataldan, bir tanesi bizden, 12 tanesi de çeşitli ırklardan. Tabii 12 tanenin bir tanesi Anunnakilerden.
Tamam, şimdi anladık. Bir Enlil Enki mücadelesi var insanlık tarihinde. Mücadele tarihi gibi okuyabiliriz.
Ve Sümerlerin kayıtlarına da yansımıştır, evet.
Adem geldi falan. Sonra neyin projesi bu? Hala bizi çalıştırıyorlar mı? Hiç görmediğimiz yerlerde altın mı çıkarıyor belli tipler? Bu mücadele niye?
Yani şöyle sömürgecilik olarak düşün. Mesela İngiltere'yi düşün sömürge zamanlarında. İngiltere'nin Afrika'da ne işi var diye ironik bir soru sorduğun zaman sömürgecilik dediğin nedir? Daha fazla güç, daha fazla toprak vesaire. Anunnakilerin içgüdüsü de bu aslında. Bu kaça kadar?
100 bin yılında, milattan önce 100 bin yılına sanki böyle hafızamı tazeliyormuşum gibi ben de. Milattan önce 100 bin yılında başka bir ırk daha geliyor.
Tam küsuratlı söylersen tam 100 bin mi?
Sikar ırkı geliyor. Yok yok 100 bin. Tam 100 bin. Tam küsuratı seçemiyorum ama 100 bin yılında.
Tam 100 binde gelmişler tekrar.
Şöyle bir düşündüm, hafızamı tazeledim.
Evet.
Evet. 100 binde Anunnakiler gelmedi. Anunnakiler tek fraksiyon değil. Bugün baktığında ne bileyim Afganistan'da tek Rus, tek Amerika girmez. Bir de Rusya girer ya. Öyle düşün. Dünyaya tek Anunnakiler girmiyor. Evet, Anunnakiler çok uzun bir süre burayı idare etti. Neden? Orion yıldızına, yani Orion yıldız kapısına sahipler. Zamanda yolculuk yapmalarına, evrenler arası işte boyutlar arası geçişler falan yapmasını sağlayan bu kapıya sahip oldukları için evet uzun bir süre burayı sömürebilmişler. Ama milattan önce 100 bin yılında Sikarlar yani reptilyanlar geliyor. Onlar da Enlil dedik ya, Enlil'in fraksiyonu. Enlil'in bir DNA'sı vardır. İnsanların bazılarında Enlil'in DNA'sı var. Bir de Enki'nin DNA'sı var. Yeşua'nın DNA'sının Enki olduğu söylenir. Peki Yeşua kimdir Yavuz? Bunu bil bari. Yeşua. Yeshua.
Yehova. Yehova demiyor musun?
Belki Yehova'dır ama Yehova'nı kim? Yehova kim peki?
Yehova şu şeyi havar işte.
İsa'nın kankası mı?
Tabii İsa'yı kandıran.
Ha, onu ben bilmiyorum. Öyle dedikodularla, magazinlerle işim olmuyor ama
Ya işte böyle tokatlar.
Yeshua dediğimiz Jesus. Jesus. Yani Enki'nin DNA'sı Jesus'ta bulunan bir DNA. Enlil'in DNA'sı da aslında diğer karşı tarafta bulunan milattan önce 100 bin yıl önce gelen Sikar İmparatorluğu'yla Enlil, hadi kötüler diyelim, negatifler diyelim. Onların bir soyu var ve diğerlerinin bir soyu var. Aslında bu soy arasındaki bir mücadele de olduğu insanlık tarihinin söylenebilir.
Peki biz bu savaş yani ya da bir mücadele içerisinde ne yaparsak, hani biz avlamaya çıktık ya bu Enki'yi.
Evet, evet.
Ne yapacağız biz? Ve mesela Enki'den falan destek alacak mıyız? Yoksa biz Enki projesi miyiz? Bizi harcamasınlar yani.
Bu çok uzun bir soru. Bunun cevabı çok uzun bir soru. Yani son 2021 yılında bazı güncel gelişmeler oldu. Enlil son 2021 yılında bir nevi tutuklandı gibi bir şey oldu.
Ha, tutuklandı.
Evet, Enlil tutuklandı. Enlil hapse atıldı. Ama Sikar var. Sikar da biraz, yani reptilyan diyelim, Sikar demeyelim. İmparatorlukların ismi Sikar. Reptilyanlar da biraz uzaklaştırıldı. Modern zaman 2023 zaman çerçevesinde aslında göklerde çok fazla bir düşman kalmadı. Yani şu an Enki'nin fraksiyonu kazandı.
2 yıldır rahatız yani.
Evet, 2 yıldır rahatız. 100 bin yıllık mesele 2 yıl önce çözüldü. Evet.
Ben de diyorum 2 yıldır bir rahatlık var ama niye acaba? Adam tutuklanmış ya.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bunlar doğum sancıları. Bu kadar zor zamanlar yaşadığımıza bakma sen. Dolar yükselmiş, şu olmuş, bu olmuş falan. 2 yıl önce her şey halloldu. Yok, yukarıda tek 2 yıl önce değil. 1950 yılında ne bu var? O da çok ayrı bir mesele tabii. Yani greyler. Yani uzaylı dediği zaman insanların aklına gelen ilk şey üçgen kafalı ya da işte biraz gri tenli. Bu uzaylı karikatürlerindeki uzaylılar işte o grey uzaylıları. Griler yani. Bunlar 1950'den beri Amerikan hükümetiyle etkileşimde. Başka pozitiflerde Enki'nin hadi fraksiyonu diyelim. Enki direkt dahil olmasa da. Onlar da bir yandan etkileşim içerisinde 50 yıldır evet devam ediyor ama 99 yılında bir kabulleniş oldu, çekiliş oldu. 2021 yılında da tamamen artık mühür basıldı.
Hocam bir sorum olacak.
Buyur evladım.
Enki'nin tutuklanmasıyla Adnan Oktar'ın tutuklanmasının yaklaşık aynı zaman dilimine denk gelmesinin büyük bir projenin dışa vurumu olarak görebilir miyiz?
Sen evet Adem'i bilemedin, Eden'ı bilemedin ama çok güzel şeyler biliyorsun. Bunu araştırmak da senin görevin olsun. İngilizlerin devletiyle Enlil'in tutuklanması arasındaki bağlantıyı da araştırıp senle de bununla alakalı bir video yapalım o zaman.
Adnan Oktar kısmını ben araştırayım. Adnan Oktar'dan belli parçalarla gelelim o zaman. Sen de Enki'den belli parçalarla gelirsin.
Tabii ki.
Biraz eğleneceğiz gibi duruyor.
Tabii ki. Evet. O zaman bitirmeden son bir şey ekleyeyim. Şöyle de bir hipotez var. Anunnakiler kendi genlerini, yani bir ırk bir gezegene gelip kendi genini aktardığı zaman burada öldükten sonraki yaşamlarda tekrardan enkarne olduğun yaşamlarını düşün. O eken ırk Anunnakiler çoğunlukla burada enkarne oluyorlar. Yani o ekenler, o eken fraksiyon aslında zamanla artık kaç bin yıl sonra bilemeyiz, dünyada enkarne olmaya başlıyor. Yani Anunnakilerin yerlileri gelip dünyada enkarne olmaya başlıyor. Bu ne demek? Aslında şu anki modern zamanda sen olabilirsin, ben olabilirim. Biz Anunnaki gezegeninden enkarne olmuş insanlar olabiliriz ve bütün zaten dünyanın çok büyük bir kısmı Anunnaki gezegeninden direkt dünyaya enkarne olmaya gelmiş ruhlardan oluşuyor. Dolayısıyla aslında insan ırkını bu hale getiren ırk bu getirdiği halde enkarne olaraktan tekrardan bu bedende hayata gelerekten belki karmasını ödüyor diyebiliriz.
Evet, bence de bunu araştırmamız lazım. Ben de çok derinden bir Anunnaki şeyi hissediyorum kendimde.
Ha.
Sanki o yıldız geçidinden geçmişim gibi bir his var içimde.
Gurur duyacaksın. Kimliğinle gurur duyacaksın. Ayrımcılık yok.
O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.